Ve kırk yedinci ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. Fekalu e nu'minu li beşereyni mislina ve kavmuhuma lena abidun. Ve artık böylece sonra kalu dediler, e nu'minu, inanalım mı? Li beşereyni, iki beşere, mislina bizim gibi ve kavmuhuma ikisinin kavmi, lena bize abidun, kul olanlar. Sonra dediler ki bizim gibi iki beşere, Hazreti Musa ve Hazreti Uğruna, Hazreti Harun'a iman mı edelim? Yani onlar da bizim gibi insan. Ve onların ikisinin, Musa ve Harun Aleyhisselam'ın kavmi bize köle olduğu halde, bize köle, kul olmasına rağmen. Hep insanlık tarihi boyunca aynı şey söylenmiş. İnsanlar hep Allah-u Teala'dan kendilerine dini öğretecek olan melekler beklemişler.
İnsanlardan başka mahluklar beklemişler. İnsanlar kendileri gibi olduğu cihetle onları Resul olarak kabul etmemişler. Bütün devirlerde aynen böyle olmuş her şey. Hala da böyle olmakta devam ediyor. Kıyamete kadar bütün kavimlere Resuller gelecektir ve insanlar da bütün Resulleri mutlaka reddedeceklerdir, inkar edeceklerdir. Şu anda da bütün kavimlerde Resuller yaşamaktadırlar. Hepsi de inkar edilmiş haldedirler.